Windows 10 kullanıcılarının sık sık karşılaştığı bir sorun olan %100 işlemci kullanım sorunu ve çözümü ile karşınızdayım. Bilgisayarınızdaki işlemci kullanımı nasıl düşürülür ve işlemci kullanımını düşürmek için neler yapmalıyız? Hemen bunlardan adım adım bahsedelim. İşlemcinizin yoğun çalışması için birkaç senaryodan bahsedebiliriz. Bunlar çalıştırdığınız programlar olabilir veya arka planda çalışan programlar olabilir. Bazı yaptığınız ayarlamalar olabilir ve en kötü senaryo ise bilgisayarınıza bulaşan virüsler olabilir. İlk önce en kötü senaryodan başlayalım. Yani virüsten. Bilgisayarınıza eğer virüs bulaştıysa bunun için yapmanız gereken ilk önce bilgisayarınıza bir antivirüs programı edinip bununla birlikte bilgisayarınızı tamamen taratmanız olacaktır. Tabi bu arada antivirüs programınızın güncelliğine de dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci senaryoda ise sizlere arka plan servislerinden kaynaklanan işlemci kullanımı sorunundan bahsedeceğim. Bunun için klavyemizden Ctrl Alt Delete tuş kombinasyonuna basıyoruz. Görev yöneticisini açıyoruz. Açılan pencerede işlemler sekmesinde şurada CPU kısmına tıklayarak burada işlemciyi en çok meşgul eden uygulamaları sıralayabiliriz. Sıralamayı yaptıktan sonra işlemciyi en çok yoran uygulamalar içerisinde sizin kullanmadığınız uygulamalar varsa bunların üzerinde sağ tıklayıp görevi sonlandır diyerek işlemcinin yükünü hafifletebilirsiniz. Ayrıca üst tarafta yine başlangıç sekmesine geldiğinizde burada da bilgisayarın açılış esnasında devreye giren uygulamaları görüyorsunuz. Bunlar içerisinde de gereksiz olduğunu düşündüğünüz uygulamanın üzerine gelip sağ tıklayıp devre dışı bırakırsanız bu uygulamalardan kaynaklı işlemcinin yükünü de hafifletebilirsiniz. Bir diğer senaryomuz da bilgisayarınızda kullandığınız programlardan kaynaklanan işlemci kullanımı sorunu. Bunun için yapabileceğiniz aslında çok fazla bir şey yok. Bunun için işlemcinize çok fazla yük olduğunu düşündüğünüz programlar varsa bunların light sürümlerini kullanabilirsiniz. Bunun dışında da çok fazla yapacağınız bir şey yok. Yani bu programların ihtiyaç duyduğu sistem gereksinimlerine sizin işlemciniz ayak uyduramıyor olabilir. Bu noktada da yapabilecek olduğunuz tek şey ya işlemcinizi değiştirmek ya da daha üst donanımlı bir bilgisayara sahip olabilirsiniz. Bahsettiğim öneriler eğer sorununuza çözüm üretmediyse işletim sisteminizi sıfırlayıp temiz bir kurulum yapmayı da deneyebilirsiniz. Kurulumun ardından yükleyeceğiniz programları da adım adım yüklerseniz burada daha kararlı bir çalışma elde edebilirsiniz.